Eşim komşularımızın eşyalarını aceleyle topladıklarını fark etti. Onlara yardım etmeye gittik ama bizi görür görmez kaçtılar. Sokağa çıktığımızda herkes canını kurtarmak için koşuyordu. Ne olduğunu hiç bilmiyordum ama güvenli olmak için önce ailemi tahliye etmeye karar verdim. Yolun yarısında az önce kaçan komşular aniden tam hızla geri döndüler. İşler daha da tuhaf bir hal alıyordu ve huzursuz olmaya başlamıştık. Trafik yüzünden durmak zorunda kaldık. Tam o sırada kasabadan çıkan tek yolun ordu tarafından kapatıldığını gördüm. Helikopterler insanları tahliye ediyordu ve yayınlar sürekli olarak herkese eve dönmelerini söylüyordu. Bazı sakinler zaten geri dönmüştü. Daha da kafamız karıştı. Virüs nedeniyle sokağa çıkma yasağı olduğunu düşündük. Tam o sırada arabamızın kaputuna bir taş isabet etti. Yukarı baktım ve uçurumun tepesinden toz bulutunun yükseldiğini gördüm. Yüksek bir gök gürültüsüyle iki savaş uçağı kasabamıza doğru uçmaya başladı. Ben bir şey yapamadan askerler bombalar attı. Şok oldum. Eğer itaat edip eve dönseydik aynı kaderi paylaşacaktık. Birkaç saniye içinde tüm kasaba duman içinde kaldı. Kimse hayatta kalmadı. Daha da kötüsü saldırıyı tamamladıktan sonra savaş uçakları bize döndü. Ordunun hepimizi bitirmek istediğini anladım. Düşünmeye zaman yoktu. Herkes koşmaya başladı. Eşim tepede bir su kulesi gördü ve bizi oraya götürmeye karar verdi. Tam askerler ikinci kez saldırmaya geldiğinde bulunduğumuz yeri bir ateş topuna çevirdiler. Kızım patlamalardan çok korktu. Ordu hiç acımadı. Tepedeki bir okula kaçtık. Orada terk edilmiş bir bodrum vardı. Bunun bizi patlamalardan koruyup koruyamayacağını bilmiyordum. Ama tek seçeneğimiz buydu. Yangın yaklaşıyordu. Kilidi kırdım ve ailemle birlikte içeri girdim. Kapı kapanırken patlamanın gürültüsü başımızın üstünde yankılandı. Dışarıda neler olup bittiği hakkında hiçbir fikrim yoktu. Orada kalmaktan başka çaremiz yoktu. Neyse ki bodrumda bize uzun süre yetecek kadar bol miktarda tarihi geçmiş yiyecek vardı. Kapağı sıkıca kilitledik ve dış dünyaya dair tüm umudumuzu kaybettik. Yer altındaki yaşam acımasızdı. Her gün aynı tatsız konserve yiyecekleri yedik ve kuyudan çekilen kirli suyu içtik. Birkaç gün sonra kızım yıkıldı. Burada daha kaç gün kalmamız gerektiğini bilmek istedi. Cevabım yoktu. Sadece virüs bittiğinde tekrar dışarı çıkacağımızı söyledim. Ama bin günden fazla orada kalmamız gerekeceğini hiç beklemiyordum. Kızım karımın yaptığı bir cihazla havalandırma deliğinden dışarı bakmaya devam etti. Her baktığında yıkım görüyordu. Yanmış evler ve çıplak ağaçlar. Hiçbir yaşam belirtisi yoktu ama o pes etmedi. Bir gün biz uyurken merdivenleri tırmandı, zinciri sertçe çekti ve kapağı açarak dışarı çıkmaya çalıştı. O gece çıkardığı gürültünün bizi ciddi bir belaya sokacağını bilmiyorduk.